Mutlu akşamlar. T V Net ekranlarına hoş geldiniz. Saatlerimiz yirmi oldu. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gelişmelerle başlıyoruz. Türkiye bugün tarihi bir görüşmeye daha ev sahipliği yaptı. Rusya ve Ukrayna müzakere heyetleri barış görüşmeleri için bugün İstanbul'da Dolmabahçe'de bir araya geldi. Görüşme sonrası Ukrayna tarafı Türkiye'nin garantör ülke olmasını istiyoruz açıklamasını yaptı. Rusya tarafı ise bazı maddelerde anlaşma sağlandığını duyurdu.
Rusya diyalog için Kiev ve Çernihiv çevresinde operasyon duracak dedi.
Görüşmeleri bu kapsamda canı gönülden destekliyorum.
Ukrayna ise Türkiye'yi garantör olmaya davet etti.
Kıymetli devlet başkanlarınız başta olmak üzere değerli birer dostum olan devlet başkanlarımıza
Ukrayna-Rusya savaşında barışın sağlanması için dünyanın gözü bir kez daha
I ask you to convey my
en kalbi selamlarını
Türkiye'deydi.
heartfelt greetings.
iletmeyi
Antalya'da Dışişleri Bakanlarının bir araya gelmesinin ardından bu kez müzakere heyetleri İstanbul'da buluştu. Kritik toplantı Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde gerçekleştirildi.
ülkelerimiz adına büyük gayret gösteriyor.
Rusya ve Ukrayna tarafları ateşkesin sağlanması adına
Ben değerli birer dostum olan devlet
I ask to convey
atılabilecek adımları görüştü.
en kalbi selamlarını
my heartfelt.
Yaklaşık dört saat süren toplantının ardından heyetlerden açıklamalar peş peşe geldi. İlk açıklamayı Ukrayna tarafı yaptı. Heyet, garantör ülke olarak Türkiye'yi istiyoruz, dedi.
Зобов'язуючі гарантії безпеки України.
Ne olursa olsun istişareler üç gün içinde yapılır. Sonrasında imzayı atan kişiler bizim için güvenliğimizi sağlayabilir. Garantör olarak Türkiye, Almanya, İsrail, A B D ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olsun istiyoruz. Sadece resmi bir onay bekliyoruz. Bu sistem kapsamında Ukrayna'nın gelecekteki güvenliği garanti altına alınsın istiyoruz.
На протязі трьох днів вимагати негайних консультацій.
Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu ise Kırım konusunda son duruma ilişkin açıklamalarda bulundu. Kırım konusunda askeri güç kullanılmayacağı konusunda güvence verilmesi gerekir, dedi.
Оккупованных территорий не передбачає застосування сили.
Kırım gibi konular anlaşmada ayrı bir kapsamda ele alınmalıdır.
Поэтому квалификация Но здесь важливо те, что если коли Россия признает, что это оккупованная территория, что э, коль скоро ведутся переговоры о статусе.
Görüşmeler kapsamında bu görüşmelerin geleceğine karar verilmelidir. Kırım konusunda askeri güç kullanılmayacağı konusunda güvence verilmesi gerekir.
Rus heyeti ise yaptığı açıklamada görüşmelerin yapıcı geçtiğini söyledi. Bazı maddelerde anlaştıklarını belirten Rus tarafı görüşmenin detaylarını Rusya Devlet Başkanı Putin'le paylaşacaklarını da ekledi. Öte yandan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal, Rusya ve Ukrayna heyetleriyle müzakere toplantısının ardından bir araya geldi. Toplantı sonrası açıklama yapan Bakan Çavuşoğlu, bir an önce ateşkes sağlanmalı, dedi.
En öncelikli konu bir an önce ateşkesin sağlanması, kalıcı bir siyasi çözümün önünün açılmasıdır.
Binlerce insanın ölmesine, milyonlarca insanın yerlerinden edilmesine yol açan bu savaş artık durmalıdır. Bugün burada gerçekleştirilen toplantıda bu konuda bir mesafe kat edildiğini görüyoruz. Az önce heyetlerin açıklamalarını sizler de dinlediniz. Bazı konularda uzlaşı ve ortak anlayışa varıldı. Müzakerelerin başlamasından bu yana en anlamlı ilerleme bugün kaydedildi.
Müzakere masasıyla devam edelim. Ukrayna-Rusya savaşına çözüm için barış masası bugün İstanbul'da kuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da müzakere heyetlerinin toplantısı başlamadan hemen önce açılışta bir konuşma yaptı. Adil bir barışın kaybedeni olmaz dedi. Çatışmanın uzamasının kimseye yararı olmayacağını söyleyen Cumhurbaşkanı, liderler düzeyinde bir görüşmeye de ev sahipliği yapmaya hazırız dedi.
Sizlerin müzakerelerde sağlayacağınız ilerleme, bir sonraki aşama olan liderler düzeyindeki teması da mümkün hale getirecektir. Böyle bir görüşmeye de ev sahipliği yapmaya hazırız.
Ukrayna-Rusya savaşını sona erdirmek için barış masası bu kez İstanbul'da kuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ukrayna-Rusya müzakere heyetlerinin toplantı açılışında konuştu. Türkiye'nin çözümden yana olduğunu vurguladı.
Türkiye olarak barış ve istikrar için bölgemizde ve ötesinde sorumluluk üstlenmekten hiçbir zaman kaçınmadık, kaçınmayız. Adil bir barışın kaybedeni olmayacağına inanıyoruz. Çatışmanın uzaması hiç kimsenin yararına değildir.
Cumhurbaşkanı acilen barışın tesis edilmesi, savaşın durması gerektiğini söyledi.
Bu trajediyi durdurmak tarafların elindedir. Bir an önce ateşkesin ve barışın sağlanması herkesin faydasına olacaktır. Artık görüşmelerden somut sonuçların alınması gereken bir döneme girdiğimizi düşünüyoruz. Gelinen aşama itibariyle heyet üyeleri olarak sizler tarihi bir sorumluluk üstlendiniz. Tüm dünya sizlerden gelecek hayırlı ve müjdeli haberleri bekliyor.
Ukrayna ve Rusya heyetlerine çağrıda bulunan Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin sürece katkı sağlayacağının altını çizdi.
Liderlerinizin yönlendirmesiyle barışın temelini atıyorsunuz. İşinizi kolaylaştıracak her türlü katkıya biz hazırız. Sizlerin barışın yeniden tesisi için inisiyatif almaktan kaçınmayacağınıza inanıyorum. Malumunuz görüşmelerde arabuluculuk rolümüz bulunmuyor.
Ancak sizler talep ettiğiniz müddetçe, ihtiyaç duyduğunuz sürece kolaylaştırıcı imkanları sağlamaya devam edeceğiz.
Rusya ve Ukrayna arasındaki barış müzakerelerinin İstanbul'da yapılması üzerine tüm dünyanın gözü de Türkiye'ye çevrildi. Savaşın başladığı günden beri arabulucu ve kolaylaştırıcı bir rol üstlenen Türkiye'nin konumu bugün dünya basınında da geniş yankı buldu. Alman gazeteci Wolfram Weimer, Haftanın Şahsiyeti Erdoğan başlıklı makalesinde dünya İstanbul'a bakıyor ve barış umuyor ifadelerini kullandı. Dolmabahçe'deki tarihi zirve dünya basınında geniş yankı uyandırdı. Tarihi nitelikteki Rusya-Ukrayna barış müzakeresine ev sahipliği yapan, savaşın başından bu yana krizin çözümü için yoğun diplomasi trafiği yürüten Türkiye'den dünya basını övgüyle söz etti. Alman gazeteci yazar Wolfram Weimer, Haftanın Şahsiyeti köşesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yer verdi. Haftanın Şahsiyeti Erdoğan başlığıyla yeni bir makale yayınlayan Weimer, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşa dair dikkat çekici ifadeler kullandı. Weimer, ateşkesin sağlanabilmesi için barış görüşmelerini Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Almanya Başbakanı Olaf Scholz, İsrail, İsviçre, Papa veya Birleşmiş Milletler'in değil, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul'da organize edebileceğine dikkat çekti. Alman gazeteci Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya ile Ukrayna arasında bir arabulucu olarak belirlendi. Türkiye, yaptırımlara katılmayan tek NATO ülkesidir. Erdoğan bunun yerine yeni boru hattı anlaşmaları yapıyor ve Rusya ile devasa bir nükleer santral inşa ediyor yorumunda bulundu. İstanbul'daki müzakere görüşmeleriyle ilgili de açıklamalarda bulunan Weimer, "Dünya İstanbul'a bakıyor ve barış umuyor. Rusya ve Ukrayna temsilcileri Türk metropolünde ateşkes hakkında görüşmek istiyor. Erdoğan, Putin'in Ukrayna'dan onurlu bir şekilde çekilmesi gerektiğini formüle ediyor ifadesini kullandı. İngiliz Telegraph gazetesi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki tarafı da ateşkes sağlamaya ve bu trajediye son vermeye çağırdığına dikkat çekti. Washington Post gazetesi de Erdoğan'ın ateşkes çağrısına yer verirken Türkiye, Rusya ve Ukrayna'yı anlaşmaya çağırdı. Tüm dünya onlardan haber bekliyor ifadelerine yer verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ateşkes için Putin'le görüştüğünü belirten İngiliz Daily Mail gazetesi de Putin-Zelenski görüşmesinin İstanbul'da yapılabileceğini ancak tarihin henüz net olmadığını yazdı. C N N'de yaptığı haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her iki ülkenin meşru endişelerini giderebilecek bir anlaşmaya varılması mümkün sözlerini öne çıkarırken, Türkiye'nin hem Rusya hem de Ukrayna'yla iyi ilişkileri olduğunu vurguladı.
Çin basını müzakereler neden Türkiye'de başlığını attıktan sonra NATO üyesi olarak iki tarafın da güvenini kazandı ifadesi kullandı. Haberde müzakerelerin İstanbul'da yapılmasının tesadüf olmadığı belirtildi. Alman yayın organı Deutsche Welle ise Rusya ve Ukrayna müzakerecileri Türkiye'de barış görüşmeleri için masaya oturdu başlığı attı. Müzakere görüşmelerinin açılışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ateşkes çağrısında bulunduğu vurgulandı. Haberde Erdoğan'ın çatışmanın uzaması hiç kimsenin yararına değil ifadesi paylaşıldı. İngiliz Financial Times gazetesi ise dikkat çekici bir iddia ortaya attı. Moskova'nın Ukrayna'nın askeri ittifaka girmemesi halinde Avrupa Birliği üyesi olmasına izin vermeye hazırlandığını yazdı. Fransız haber kaynakları da Ukrayna'da saldırılar devam ederken diplomasi trafiğini Türkiye'nin yürüttüğüne dikkat çekti. Haberde Türkiye garantör ülke olarak nitelendi. Bugün İstanbul'da kurulan müzakere masasında çok dikkat çeken bir isim vardı. Özellikle sosyal medyada çok konuşuldu bu isim. Amerikan medyasının günlerdir zehirlendiğini iddia ettiği Rus oligark Roman Abramovich İstanbul'daki müzakereye katıldı. Kremlin, Abramovich'in heyetin resmi üyesi olmadığını söyledi.
Daha önceki müzakerelerde zehirlendiği öne sürüldü ancak İstanbul'daki müzakerelerde görüldü. Rus oligark Roman Abramovich, Ukrayna ve Rusya heyetlerini İstanbul'da bir araya getiren müzakereye katıldı. Abramovich'in müzakerelerin gerçekleştiği yerde Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın yanında oturduğu görüldü.
Liderlerinizin talimatları doğrultusunda
Kremlin'den Abramovich'in müzakerelerde bulunmasına ilişkin bir açıklama yapıldı.
Of course, it was quite an unpleasant situation on this Zaporozhye nuclear plant.
Kremlin sözcüsü Peskov, Abramovich'in heyetin resmi üyesi olmadığını söyledi.
Uh, but uh, but.
Rusya ve Ukrayna heyetlerinin arasında belirli temasların sağlanmasına yardımcı olduğu ifade edildi. Rus oligark ve Ukraynalı müzakerecilerin ay başında Kiev'de yaptıkları bir toplantı sonrası zehirlenme belirtileri göstererek rahatsızlandıkları öne sürülmüştü. Wall Street Journal gazetesi bu konuyu gündeme getirmişti. İddiaya göre toplantının ardından Abramovich ve heyette yer alan aralarında iki üst düzey Ukraynalı isim göz kızarması, sürekli göz yaşarması, ellerinin ve yüzlerinin şişmesi gibi zehirlenme belirtileri göstermeye başladı. Kaynaklar, batılı uzmanların henüz bu semptomların biyolojik ya da kimyasal bir madde ya da bir çeşit elektromanyetik radyasyon saldırısı nedeniyle mi oluştuğuna ilişkin bir sonuca varamadığını belirtti. Zehirlenme belirtileri gösterenler bu olay için Rusya-Ukrayna savaşını bitirme çabalarını sabote etmeye çalışan Moskova'daki radikal grupları suçlamıştı. Rusya'nın Ukrayna işgaliyle birlikte batılı ülkeler Rusya'ya karşı yaptırım kararlarını devreye sokmuştu. Rus oligark Roman Abramovich'in hakkında da Avrupa'nın başı çektiği pek çok ülke yaptırım kararı almıştı.
kaybedeni olmayacak.
İnanıyorum. Adil bir barışın.
Rusya'nın Ukrayna'daki işgalinde artık otuz dördüncü gündeyiz. Ukrayna tarafı savunmaya, Rus tarafı ise ilerlemeye devam ediyor. İrpin bölgesi tamamen Rus ordusundan temizlendi. Ukrayna ordusu Rus işgaline karşı ülke savunmasına devam ediyor. İrpin Belediye Başkanı Rus saldırıları sürerken şehrin Ruslardan tamamen temizlendiğini açıkladı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski de bir açıklama yaptı. İrpin'in işgalcilerden kurtarıldığını hatırlattı. Ancak kurtarılan bölgeler henüz güvenli değil uyarısında da bulundu. Rus ordusu Ukrayna'nın Mykolaiv kentindeki valilik binasıyla sivillerin yaşadığı bir binayı hedef aldı. Bir kısmı çöktü bu valilik binasının. yedi kişi hayatını kaybetti, yirmi iki de yaralı var. Rusya saldırısı altında olan Mariupol'de de çalışmalar hala sürüyor. Şehir adeta harabeye döndü. Bilançolar da ağır. Kent merkezinde temel ihtiyaçlardan yoksun yüz altmış bin kadar sivil tahliye edilmeyi bekliyor. Belediye başkanı şehrin Rus ordusu tarafından kuşatılmasından beri iki yüz onu çocuk olmak üzere beş bin kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Ukrayna'dan da bir açıklama var. Rus ordusunun yirmi dört Şubat yirmi dokuz Mart dönemindeki kayıpları ile ilgili on yedi bin iki yüz askerin öldürüldüğü duyuruldu. Ayrıca Ruslara ait yüz yirmi yedi uçağın da imha edildiği gelen bilgiler arasında. Rus ordusuna ait zırhlı araçların üzerindeki Z harfi Avrupa'da adeta paranoya oluşturdu. Kimi ülkeler sembolü kullananları yargılayacağını açıklarken bazı şirketlerse logolarındaki Z harfini kaldırdı.
Avrupa'da Z harfi paniği yaşanıyor. Rus ordusunun Ukrayna işgalinde zırhlı araçların üzerinde kullandığı Z harfinin birçok ülkede yasaklanması tartışmaya açıldı. Z harfini kullanmak suç sayılabilir. Almanya hükümeti Z harfini kullanan kişilerin yargılanabileceğini duyurdu. Sebep olarak da Rusya'nın saldırganlığının desteklendiği imajını bertaraf etmek. Almanya'nın Aşağı Saksonya ve Bavyera eyaletleri de Z harfini kullananlara üç yıl hapis cezası vereceğini açıkladı. Diğer eyaletlerin yasağı uygulayıp uygulamayacağı ise kesin değil. İsviçre'de de bazı şirketler Z harfinden dolayı isim değişikliğine gitti. İsviçre merkezli bir sigorta markası ise Z harfi olan logosunu değiştirdi. Şirket Putin yanlısı görünmemek için bu kararı verdiğini açıkladı. Ayrıca şirket marka değerini korumak ve tepkilerden kaçınmak amacıyla geçici süreliğine ambleminde Z harfini kullanmayacak.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İstanbul Boğazı açıklarına sürüklenen mayınlar hakkında konuştu. Mayın avlama gemilerinin ve deniz karakol uçaklarının teyakkuz halinde olduğunu söyledi. Tespit edilen mayınların da emniyetli bir şekilde imha edildiğini duyurdu.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, kabine toplantısının ardından Türk deniz karasularına sürüklenen mayınlara ilişkin açıklama yaptı. Tespit edilen mayınlara anında müdahale edildiğini belirten Akar, mayınla mücadelenin teknik bir konu olduğuna dikkat çekti.
Mayın avlama gemilerimiz, deniz karakol uçaklarımız hepsi teyakkuz halinde. Alınan her ihbar anında değerlendiriliyor ve gereği yapılıyor. Tespit edilen mayınlar emniyetli bir şekilde anında imha ediliyor.
Bakan Akar, mayınların Ukrayna'dan gelip gelmediğine dairse emin olmadan bir şey söylemenin doğru olmayacağını belirtti. Tüm denizcilerin konuyla ilgili uyarıldığını ifade eden Akar, denizcilere bildiri yayımladıklarını söyledi.
Herkesin gözü kulağı görülebilecek olası mayınlarda. Tespitin hemen ardından anında müdahale ediyor. Müdahale için S A S timleri bölgeye ya denizden ya da helikopterle havadan intikal ediyorlar. Mayınlar yerinde veya emniyetli bölgeye çekilmek suretiyle anında imha ediliyor. Mayınla mücadele Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hakim olduğu, başarılı olduğu bir konudur. Çok şükür bu çalışmalarda son derece başarılı olduğumuzda herkes tarafından görüldü.
Bakan Akar, mayınların tespiti konusundaysa Türkiye'nin Rusya ile herhangi bir işbirliği olmadığının altını çizdi.
Mayınlar bizim alanımızda tespit ediliyor. Rusya veya Ukrayna tarafından değil. Bu kapsamda Karadeniz'e kıyısı olan Romanya ve Bulgaristan'la işbirliğimiz var. Rusya ile işbirliğimiz ayrı. Bizim ticari gemilerimizin gelişleri konusunda Ruslarla gerekli koordinasyonu yaptık.
Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, savunma sistemleri hakkında önemli açıklamalar yaptı. S dört yüz dosyasının kapandığını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'ne eğer NATO üyesi Türkiye'yi desteklemek istiyorsanız Patriot savunma füze sistemi satabilirsiniz dediklerini ifade etti. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasında krize neden olan hava savunma sistemi S dört yüz hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri ve diğer aktörlere S dört yüz dosyasının kapandığını bildirdik dedi.
Türkiye, NATO'nun en büyük ikinci ordusu olarak hava savunma sistemine ihtiyaç duyuyor. Amerika Birleşik Devletleri ve diğer aktörlere S dört yüz dosyasının kapandığını bildirdik. Eğer NATO üyesi Türkiye'yi desteklemek istiyorsanız, Türk ordusunun ihtiyaç duyduğu kaliteli silahlar ve Patriot füze savunma sistemi satarak destekleyebilirsiniz dedik.
Rusya'nın Ukrayna işgaline ilişkin de değerlendirmelerde bulundu İbrahim Kalın. Bazı aktörlerin Rusya tarafıyla konuşması gerektiğini ifade etti. Dünya böyle uzun bir savaşı kaldıramaz dedi.
Biz inanıyoruz ki sadece bu toplantı aracılığıyla savaş sona erecek. Zelenski şimdiye kadar hayır diyen Putin ile görüşmeye hazır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Zelenski ve Putin'in Türkiye veya başka bir yerde bir araya gelmesini kolaylaştırmaya hazır.
İç siyasi gündemle devam edelim. Seçim yasasında değişiklik öngören teklifin görüşmeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda başladı. Teklifte seçim barajı yüzde yediye düşürülürken milletvekili dağılımına da yeni yöntem getiriliyor. Meclis Genel Kurulu seçim yasasında değişiklik öngören düzenlemeyi gündemine aldı. Teklifle beraber seçim barajı yüzde ondan yüzde yediye düşürülecek. Mecliste grup kurmuş olmak seçime katılabilmenin yeter şartından biri olamayacak. Partilerin seçime girmesi için kırk bir ilde örgütlenmeleri ve büyük kongrelerini yapmaları yeterli olacak. Teklifte ittifak olarak yüzde yedi barajını geçen partiler seçim bölgesinde gerekli oy oranına ulaşmadan milletvekili çıkaramayacak. AK Parti'nin ve M H P'nin sunduğu milletvekili seçim kanununa bir madde daha eklendi. Bu kapsamda görme engelli vatandaşların da tek başına oy kullanmalarına imkan sağlanacak. Oy pusulalarına uygun şablon uygulaması getirilecek.
Seçim kanunu teklifine yapılacak eklemeyle artık görme engelli vatandaşlar da tek başına oy kullanabilecek. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı, Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek teklifi sosyal medya hesabından duyurdu. AK Parti'nin sunduğu teklife göre dezavantajlı seçmenler için oy pusulalarına uygun şablon uygulaması getirilecek. Görme engelli vatandaşların tek başına oy kullanmalarına imkan sağlayan uygulamayla oyun gizliliği esası korunmuş olacak. Milletvekili seçimi kanununda değişiklik öngören teklifin görüşmeleri Meclis Genel Kurulu'nun gündeminde olacak.
Marketlerde bir K D V indirimi de temizlik ve hijyen ürünlerine geldi. Kağıt havlu, sabun, deterjan ve bebek bezi gibi ürünlerde bulunan yüzde on sekizlik K D V oranı yüzde sekize düşürüldü. İndirim etiketleri bir Nisan itibariyle yansıyacak.
Temel tüketim ürünlerinde K D V oranı düştü. İndirimin etiketlere bir Nisan sonrası yansıması bekleniyor. Açıklamayı Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yapmıştı. Temel tüketim ürünlerindeki katma değer vergisi on puan birden indi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o açıklamasının ardından etiketlere yansıyan indirim oranı yüzde on oldu. Yani temel tüketim ürünleri olan peçete, çocuk bezi ve deterjan gibi ürünlerdeki yüzde on sekizlik K D V yüzde sekize kadar düşürüldü.
Bu olumlu hamleye tüketicilerin sahip çıkması lazım. Çünkü Tüm temizlik ürünlerinde sabun, deterjan, işte bebek bezi, hijyenik pet, kağıt havlu, tuvalet kağıdı, bunların tamamında katma değer vergisi on puan birden indirildi. Yani yüzde on sekiz olan K D V sekize geldi.
Kağıt havlu, deterjan ve bebek bezi gibi malzemelere gelen indirimle birlikte etiket fiyatlarının da değişmesi bekleniyor.
Vatandaşlara şunu söyleyeyim, devlet mücadelesini yapıyor, indirimleri de yapıyor. Yani iki yıldır pandemiye ücretsiz hizmet veren ve pandemi destekleri veren devletimiz şu anda önemli bir vergiden vazgeçti. Yakın zaman öncesine kadar elektrikte de K D V'yi indirdi. Devletimizin yanında biz de görev yapmalıyız. E, tüketici olarak haklarımıza sahip çıkmalı, etiket oyunları yapanları, fiyatları şişirenleri mutlaka ihbar etmeliyiz.
Adnan Oktar davasında yeni bir gelişme var. Hakkında yakalama kararı çıkarılan altmış bir sanıktan otuz ikisi gözaltında. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Adnan Oktar suç örgütü davasında tahliye edilen altmış sekiz sanık hakkında yaptığı ikinci itiraz Bölge Adliye Mahkemesi ikinci Ceza Dairesi'nce değerlendirilmiş. altmış bir kişi hakkında tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarılmıştı. Bunun üzerine çalışma başlatan Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince düzenlenen eş zamanlı operasyonda İstanbul'da olduğu tespit edilen elli iki sanıktan otuz ikisi yakalandı. Diğer şüphelileri arama çalışmaları halen sürüyor. Salgınla mücadele başlığıyla devam edelim. Sağlık Bakanlığı günlük koronavirüs tablosunu açıkladı. Testi pozitif çıkan kişi sayısı on yedi binin altında. altmış üç kişi daha hayatını kaybetti. Açıklanan tabloya göre son yirmi dört saatte iki yüz seksen sekiz bin dokuz yüz altmış sekiz kişiye kovid on dokuz testi yapıldı. on altı bin yüz doksan kişinin testi pozitif çıktı. altmış üç vatandaşımızı daha Covid nedeniyle kaybettik. yirmi bir bin iki yüz elli altı kişi sağlığına kavuştu. Aşılama çalışmaları yüz kırk altı milyonun üzerinde. Antalya'da köpek saldırısından kaçarken kamyonun altında kalan on yaşındaki Mahra Melin Pınar yirmi üç günlük yaşam mücadelesini maalesef kaybetmişti. Küçük Mahra bugün Antalya'da son yolculuğuna uğurlandı.
Küçük bedeni yaşam mücadelesine dayanamadı. yirmi üç günlük yaşam savaşını kaybeden küçük Mahra son yolculuğa uğurlandı. Antalya'nın Serik ilçesinde sahipsiz köpeklerden kaçarken kamyonun altında kalarak ağır yaralanan Mahra Melih Pınar, kaldırıldığı hastanede yirmi üç gün sonra hayatını kaybetmişti. Küçük kızın cenazesi adli tıptaki işlemlerinin ardından ailesine teslim edildi. Acılı aile gözyaşları içinde kızlarının cenazesini alıp defnedilmek üzere Belek mahallesine götürdü.
on yaşındaki Mahra için cenaze töreni düzenlendi. Acılı aile Mahra'nın tabutunun başından bir an olsun ayrılmadı. Kardeşi defalarca tabutu öptü. Cenaze töreninin ardından Mahra gözyaşları arasında toprağa verildi.
Edirne'de bir aile katliamı yaşandı. Aynı aileden dört kişi silahla vurulmuş halde bulundu. Mahalleli ailenin kendi halinde ve zararsız olduklarını belirtirken jandarma olayla ilgili soruşturma başlattı.
Edirne'de bir evde aynı aileden dört kişi ölü bulundu.
Sütçü aramış, süt gelmedi diyene. Gelmedi diyor. Ondan sonra sütçü gelmiş buraya bakmış, görmüş, ondan sonra duyuldu herkese. Tabii. Bizim amcamız. E biz buradayız, burası bizim yani ama duymadık hiç. Ne gece duyduk. Tabanca sesinde tüfek sesi duyduk. Bir şeycik duymadık, görmedik etrafta.
Uzunköprü'nün Elmalı köyünde yaşayan bir aileden haber alamayan yakınları eve gittiklerinde vahşetle karşılaştı. Anne, baba, çocuk ve dedenin silahla vurulmuş olduğunu gören komşular durumu jandarma ve ambulans ekiplerine bildirdi.
Bu adamların, bu adamlar kavgayı görse kaçar. Burada kime sorarsanız sorun. Bu adamların burada beş hane beşinden de bir şey olmaz, böyle bir şey yani. Herkes şaşkın. Bir, bir ben değilim yani. Böyle bir şey olmaz yani.
Jandarma eşliğinde eve giren sağlık ekipleri dört kişilik Güner ailesini hareketsiz halde yerde yatarken gördü. Yapılan kontrolde dört kişinin de silahla öldürüldüğü tespit edildi. Edirne Valiliğinden yapılan açıklamada olay yerinde bir adet tabanca ve av tüfeği bulunduğu ve konuyla ilgili tahkikat başlatıldığı duyuruldu.
Gelişmeleri aktardık. Ana haberi bitiriyoruz. Yayınımız Akıl Odası programıyla devam edecek. Hoşçakalın.